Hayvanat bahçesine geldik.
Yılanlar.
Anneciğim yılan gördük girer girmez. Şuraya bakar mısın? İnanmıyorum. Elleyebiliyor musun?
Ay.
<laughs> Gel gel gidelim, başka neler var.
Ama kumlar var ya.
Anneciğim bak şurada ne var? Bakar mısın, tavuklar dışarıda dolaşıyor. Horoz mu bunlar, tavuk mu acaba? Allah'ım ne kadar tatlılar Yusuf, sevsene onları. <laughs> Sevebilirsin. Bak burada da renkli renkli kuşlar var.
Kaçıyorlar.
Kovalıyor Yusuf horozları, tavukları.
Yok.
Anneciğim. İn aşağı bak, aşağıda daha çoklar. Bir sürüler. Bir tane inek mi varmış yoksa?
Hayır, mo.
<laughs> Mo değil annem, onun adı inek inek. Anneciğim hayvanat bahçesindeyiz ama gerçek değil bu ya. <gasps> Gerçek bir tane geyik mi annem o? Gel yanına gidelim yavaşça. Çok yavaş gitmemiz lazım. Ay burada kocaman bir deve de var. Çok yavaş gel, tamam mı? Korkmasın anneciğim. Çok yavaş bak. Ay yanımıza geliyor bak. Ot yiyor çünkü. Çok yavaş yaklaşabilirsin yanına. Yavaş yavaş anneciğim, kaçar çünkü yoksa. Kaçar kaçar yavaşça. Ay ne kadar tatlı. İnsanları çok seviyor galiba ya.
Ana
Şuraya bakar mısın? Anneciğim yapma yapma, korkmasın. Bak sevebiliriz belki ama annem sevdirmiyor ya.
kaçıyor.
Kaçıyor. Deveyi gördün mü oğlum? Bakar mısın sen devenin yanında küçücük kaldın ya. Ne kadar tatlı bir maymun var burada. Adı ne acaba bu maymunun? Yazmıyor adı ya. Sen yemek istiyor musun? Sana muz verelim mi? Anneciğim yemek vermek yasakmış. Yasak olmasa verirdik şimdi ona yemek. Bak bak yanına geliyor. <laughs> Çok tatlı.
Ne yapıyor?
Kendini kaşıyor galiba. Anneciğim ayılar kavga ediyorlar Yusuf. Bakar mısın? Ayılar kavga ettiler anneciğim, gördün mü? Ne yapıyorlar bu ayılar burada ya? Oyun oynuyorlar yavru. Bak oğlum yavru bir tane ayı var. Kaşınıyor orada. Aa, aa hareketlere bak, gördün mü anneciğim? Neler yapıyor öyle o? Anneciğim burada ben devasa kuşlar gördüm.
Deve kuşu.
Deve kuşlarına bak. Yanımıza kadar geldiler oğlum, görüyor musun?
Şuna bak.
Şuna bak. Ay çok büyük bunlar. Yusuf senden daha büyükler. Baksana.
Ama ben merdivende olduğum için ondan.
Baksana şuna. Ne yer acaba bunlar? Aa, yemek yiyorlar Yusuf. Anneciğim sen de verebilirsin bak oradaki beyaz şeylerden ha. Bak şunlardan ha. Heh. Onları yiyorlar. Ver, ver ben vereyim, ver.
Ay, ay.
Ver bak.
Nasıl yiyorlar?
Bak <laughs> elimi ısırdı. Şimdi şu surata baksana, çok tatlı ya.
Oraya koydum yer artık orada.
Annem. Ha, yemek mi koydun oraya? Evet. Benim elimi ısırdı az önce ya.
Of anneciğim, zebrayı gördün mü?
Nerede?
Baksana. Siyah beyaz zebra.
Zebra.
Evet, inanamıyorum.
Bak zebra.
Evet, bundan aynısı. Ay Yusuf, ben çok beğendim bu zebrayı. Ne kadar güzel bir hayvan değil mi ya?
Zebra.
Gerçekten bayıldım. Anneciğim bak, flamingolar da burada bak. Bir sürüler Yusuf. Ay şurada ayılar var. Yavru ayılar vardı orada, burada büyük ayılar var, gördün mü?
Bunlar saldırır.
Dev gibiler. Bunların yanına giremeyiz tabii ki. Ayılar biraz tehlikeli olabilir anneciğim. Girmiyoruz yanlarına. Anneciğim bu hayvanat bahçesi ne kadar güzel değil mi? Bir sürü hayvanlar gördük değil mi?
Burada da var.
Evet, harika hayvanlar var.